Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeuy İrem. Bugün sizlerle beraber geçenki videomda gratisten aldığım eşyaları görmüştüm. Bugün de orada söz vermiştim. Bugün size aldığım kitapları göstereceğim. Video başlamadan önce şöyle ayrı çaldım. Marble. Şimdi başlayabiliriz. Set kitap. Gölge Dünya. İçinde 5 tane var. Kenardan göstereyim. Bir daha çıkarmam gerek var mı? Hadi çıkarayım. Birinci kitabı. İkinci kitabı. Üçüncü kitabı. Dördüncü kitabı. Beşinci kitabı. Kitabınızı bitirdiğinizde soru bankası var. Oradan soruları cevaplayacağız. Şimdi ben bunları koyuyorum. Hızlıca koydum. Şimdi Pat Karikatür Okulu. Bu çok güzel bir kitap. Bu kitabın adı neymiş? Pepito ve Dünyanın En Sıkıcı Sokağı. Bunu da almışım. Ne? Eyvah kayboldum ormandaki macera. Bunu da sayfalar arasında bir yolculuk. Prenses Sarah. Ben bunu niye almışım? Bilmiyorum, almışım. Staramon Luna Park'a gidiyor. Bu arada ben bunu bir arkadaşıma vermiştim. O okumuştu. Okuduktan sonra benim kitabım zannetti. Kendi kitabı zannetti. İmzasını attı. İmzası da karalanmış yani. Bence gerçek imzası değil. Şimdi ben bunu bitirmeye çalışıyorum. Tuş Beyinli 7. Dünyanın en gıcık bakkalı. Kaç sayfaymış bu? 229 sayfa. Ben kaçıncı sayfasındayım? Ben 79. sayfasındayım. Bunu da koyalım.
Ölçülü davranmak ne güzel. Yine yazısı büyük diye almışım. Alp ve Elif'in macerası, fantastik maceralar Mustafa Kemal Atatürk. Alp ve Elif'in fantastik macera Enklist ve Harezmi. Kitaplarım bu şekildeydi. Kaç tane aldım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Set kitapla 10, 11 oluyor set kitapla. 11'i çıkarsak 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bizim sınıf kadar var. Diyecektim, bizim sınıf 36 kişi. Yüreğinden. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumları ne tarz videolar istediğinizi yazın. Ben hemen eğlenceli birisini bulup o yorumu seçer ve sizinle beraber paylaşayım. Görüşürüz.